Merhabalar, Annemle Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sofralarınızda meze olarak kullanabileceğiniz havuç taratorlar yaptık. Farklı sunumlarıyla sofralarınıza renk katacak bu taratorlarımızın hadi tarifine geçelim. Havuç taratorumuzu 3 havuçtan yapacağım. Öncelikle havucumuzu rendeleyelim. Havuçlarımızı rendeledik. Şimdi de kavurmaya geçelim. Tavamızı ocağa aldık. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı tavamıza alalım. İçerisine rendelemiş olduğumuz havuçlarımızı ilave edelim. Havuçlarımızı kavurmaya başlayalım. Havucumuzu rendeledikten sonra hemen ateşe alalım, yoksa havucumuz kararır. Onun için hızlı olalım. Havucumuz kavruldu. İçerisine bir diş sarımsak ilave ediyorum. Şöyle ince ince doğruyorum. Havuçlarımın soğuması için bir kenara alıyorum. Havuçlarımız bir kenarda soğurken yoğurdumuzu, 250 gram yoğurdumuzu karıştırma kabımıza alalım. İçerisine şöyle 2 yemek kaşığı kadar mayonezimizi ilave edelim. Şöyle yavaşça karıştıralım. 2 yemek kaşığı cevizimizi de ilave edelim. Şöyle tekrardan karıştıralım. Soğumuş olan havucumuzu da ilave edelim.
Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu da ilave edelim. Ve hepsini karıştıralım. Taratorumuzu şöyle bir kenara alalım. Yeşil elmalarımızı bu şekilde ortadan keselim. Taratorumuzdan şöyle alacak şekilde, taşmayacak şekilde üzerlerine koyalım. Havuç taratorlarımız servise hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir başka tariflerimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.